Herkese merhaba. Bu video Surviving the Aftermath save sorununu çözeceğiz. İsmi nasıl okunuyorsa artık. Ben bu oyunu Epic Games'ten e, ücretsiz şekilde aldım. Şimdiki fiyatı yüz yüz elli T L civarı olması lazım. Ekranda zaten şu bölümde gelmiştir. Neyse, oyunu aldım. beş altı saat oynadım. Oyunu save aldım zannettim ve çıktım. Sonra geri gireyim dedim. Bir baktım ki save dosyam yok. Aman tanrım dedim.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı.
Mesela lafı fazla uzatmayalım. Ben de araştırdım biraz internette. Şöyle bir çözüm buldum. Umarım size de işe yarar. Hemen başlayalım. Öncelikle arama bölümüne Defender yazıyorsunuz. Windows güvenliğini açıyorsunuz. Ee, geldi. Ondan sonra e, virüs tehdit korumasından koruma geçmişi. Ben oy-, oyunu daha yakın zamanda oynadığım için bende ilk başta çıkıyor. Şöyle The Aftermath X. Aftermath ya da nasıl okunuyorsa artık. Onun uzantısı var. Normalde bunu, e, aktif etmek için burada eylemler bölümü olması lazım. Ben daha önce yaptığım için yok. Şöyle göstereyim bakayım. Evet, bunun gibi bir eylemler bölümü olması lazım. Ona tıklayıp cihazda izin ver diyeceksiniz. Ve gelen, e, şeye evet diyeceksiniz. Onaylayacaksınız. Ondan sonra oyununuz artık save almaya başlayacak. Umarım, e, sizde işe yarar. Hemen şöyle bir deneyeyim ben. Hemen oyna diyelim. Evet, oyunumuz yükleniyor. Normalde bakın yükle dosyası oluşturmadım ben. Hemen yeni oyun diyelim normal. Hızlı. Buralara geçerim zaten ben. Yeni oyunu açıyoruz. Ee, yüklenmesi biraz sürüyor ama bekleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Oyun galiba yeni çıkmış ya. Epic'te, e, bir aralar, ha, hala da veriyor da haftada bir ücretsiz oyun veriyordu. Ondan buldum aldım. Ben bu aralar bir baktım oyunsuzluk çekiyordum. Ve oyunu, e, indirdim, denedim. Evet, oyun böyle bir açılış sahnesi var. Mesela oyunu öğretmeyeceğim zaten. Hemen yeni bir base oluşturalım şuraya. Oyunu Türkçe, normalde ana dili Türkçe değil ama internetten onu da buldum ve şey yaptım. Türkçe yaptım ve böyle daha rahat oluyor. Şimdi oyunu kaydet diyelim. Yeni kayıt dosyası. Hemen deneme. Onayla. Tamamdır. Oyunu kaydettik ve burada görülüyor. Şimdi ana menüye bir çıkalım. Sonra yükle diyelim ve deneme bölümü geldi. Evet. Umarım bu video size işe yarar. Umarım çözülmüştür. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Oyunumuz bir tekrar açılsın da öyle kapatırım. Ve açıldı. Tamamdır. Artık save sorunu falan kalmadığına göre rahat rahat oynayabiliriz. Herkese, e, iyi günler diliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi günler diliyorum.